Evet, ben teşekkür ediyorum. Şu anda tabii Suriye'nin içerisinde gerek kuzeyinde gerek diğer bölgelerinde bu tür olayların hepsini beklemek mümkün. Yani bu Azaz'da da olur, diğer yerlerde de olur. Nitekim bildiğiniz gibi Fırat üzerindeki barajda e, maalesef atılan variller, bombalar neticesinde de orada e, baraj gövdelerinin ciddi sıkıntı içerisinde olduğu, her an bir patlamayla karşı karşıya olduğu, bir tehdit oluşturduğu ve milyonlarca insanın sular altında kalabileceği gibi şu anda bize gelen bilgiler var. E, tabii Suriye'deki şu anda mevcut e, zalim rejim bütün oradaki insanlığı tehdit eden ve bu konuda sayı şu bu filan gözetmeden attığı adımlar var. E burada da herhalde bu olaylardan bir tanesi olarak gerçekleşmiş olan bir bombalamadır. Ve bunun bizim ülkemizle şu anda vardığımız müzakereler neticesinde bir ilgisi yok. Suriye'nin içerisindeki artık bunlar rutin hadiseler haline geldi ve yapılabilecek her türlü yanlışa karşı şunu da bilmenizi isterim ki Türkiye bütün imkanlarıyla hazırdır. Öncelikle tabii dört Ekim'de gelecek olan tezkere aynısı olabilir. Bazı değişikliklere tabi olarak da bu tezkere gelebilir. Şu anda arkadaşlarımız gerek Dışişleri gerekse Genelkurmay tezkere üzerinde çalışmalarını yapıyorlar ve çalışmalar bittikten sonra bize getirilecek. Üzerinde bizler de değerlendirmelerimizi yapacağız. Ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız.